Yok mu bir haber şu timcinin cenazesinden?
Yok komiserim. Derken...
Aç aç, hoparlörü aç.
Camiye gelen bütün araçlar kontrol edildi. Şüphe uyandıracak bir durum yok.
Eve mi geçiyorlar doğaya mevlide?
Ufak ufak hareketleniyorlar.
Tamam bak biz eve geçeceğiz. Sen ortalıkta dolaşma fazla. Hadi sen git telsiz melsiz tim kıyafetlerini al. Hadi. Amirim.
Neyin peşindesin?
Hiç amirim şu... hani dün akşam çatışmada ölen timci. Onun silah arkadaşları var. Tabii ne tarafta olursan ol. Silah arkadaşları mühim.
Telsizler, kıyafetler diye bir şeyler diyordun. O nedir?
Bana lazım onlar.
MKC. Sakın ola ki bir şey bulursan kendi başına bir iş yapmaya kalkma. Bana haber vereceksin.
Emredersiniz amirim. Bu arada Feridun amcaya bir haber vermedim. Yani boş yere ümitlenmesin diye.
Aferin. Doktor meselesini de geçiştirdim. Zannetme ki benim dikkatimden kaçacak. Sen şimdi gittikten sonra arkandan arayıp öğreneceğim her şeyi.
Tamam. Aslında tahmin ettiğimizden %40 daha ilerideymiş.
Daha hızlı olacak her şey yani.
Aynen her şey.
O kadar kötü.
Nilüfer?
Abi.
Nilüfer ne yapıyorsun sen?
Komiserim cinayet mahallinde bulundu.
Ne cinayeti ya? Ne yapıyorsunuz ya? Kardeşim bu benim. Çözsenize. Çöz, çöz. Ne oluyor?
Taksiciyi buldum. Beni kaçıran taksiciyi. Ya sana haber verecektim gerçekten. Telefonumu çalmışlar. Adam mekandan çıkıyordu. Takip etmezsen bir daha bulamam sandım. Sonra beni kaçırdı.
Bir daha kaçırdı.
Abi Barca ile ilgili bir şey bulurum sandım. Ya buldum da.
Nilüfer gerçekten ya. Niye gelip bana söylemiyorsun ha? Ben adamla konuşurum, belki Barca şu an yanımızda.
Deme öyle.
Ne deme öyle demeyince olmuyor mu?
Abi bağırma istersen. Korkmuş zaten.
Oğlum sana mı soracağım kardeşimle nasıl konuşacağımı?
Hayır.
Geç geç arabaya geç. Bağla bağla.
Komiser.
Kodese kodese atın.
Abi.
Ne abisi?
Vardiya değişmiyor mu?
Toplanıyorlar.
Dinliyorum efendim.
Barca'yı infaz edin. Vardiyayı kaldırın. Özel toplantı mekanına bir koruma timi gönderin.
Anlaşıldı efendim.
İzinler iptal. Yeni ekip gelsin. 8 kişi patronu korumaya çıkacak. Anlaşıldı. Tim 2, Tim 3. Barca'yı infaz için alın. Tekrar ediyorum. Barca'yı infaz için alın.
Barca hücresinde yok. Tekrar ediyorum. Barca hücresinde yok. Geri gelip seni alacağım. Barca ikinci katta. Tekrar ediyorum. Barca ikinci katta.
Komiserim. Komiserim gözünü seveyim. Allah aşkına yapma. Bak çocuklar gelecek. Ya bekle.
Tuvaleti kontrol ettin mi?
Temiz.
Siz ikiniz patronu korumaya gidin. Sen de C kapısına git. Yüzünü dön. Yüzünü dön dedim. Maskeni çıkar. Maskeni çıkar.
İyi misin?
Ha, seni görmeden önce çok daha iyiydim. Hadi tak şu maskeni gel. Gel. Takip et beni. Hadi. Çıkış oradan değil. Neyse işte hadi ya. Gel.
Gel artık be. Mert. Lan gel ulan artık gel.
Komiserim. İyi misin?
Komiserim!
Komiserim, iyisin değil mi?
Volkan dikkat!
Komiserim.
Komiserim iyi misin?
Teslim ol. Teslim ol. Gel. At silahını. Ayrıl, ayrıl, ayrıl. Asiye sen de şuraları kontrol et. Siz şu arkayı kontrol edin.
Nerede Barca? Nerede Barca?
Bilmiyorum.
Bana bak. Barca nerede dedim sana. Gömdünüz mü? Ha? Sizin hepinizi gömerim. Anladın mı?
Komiserim biri var.
Kimsin sen?
Tayfun'un sevgilisiyim.
Ne o? Nedir o?
Patronundan çaldı. Kaçarken de benim bavuluma koymuş. Patronu peşimde diye korkuyorum.
Patron kim?
Ben bilmiyorum. Kendisi bile bilmiyordu.
Tayfun'u öldürüp benim evimin önüne attılar. O yüzden ben de seni o patronun bulacağı bir yere atarım. Ondan sonra onlar da seni parçalarlar. Bana yalan söyleme.
<laughs> Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Asiye al şunları.
3, 2, 1.
Asiye numaraları sayma bana. Ardışık mı değil mi?
Evet komiserim. Biri 46 ile bitiyor, biri 45 ile.
Bu altınlar nereden gelmiş öğrenin. Barca'ya götürecek bizi bunlar.
Gel bakayım.
Barca. Duydum biliyorum. Gelsin artık.
Gelecek. Gelecek. Gelmezse onun kafasını kırarım ben.
Kır. Kır.
Söz veriyorum. Söz veriyorum. Kıracağım.
Arazinin ihalesi için bu altınları kullanacağız.
Külçeleri ne şekilde paraya çevirmemi istersiniz?
Eritin. Yok ettiğimiz polisin ortağı daha sistemli çalışıyor. Dikkatli olun, başınıza bir bela almayın.
Sanırım gitme zamanım geldi.
Evet.
Muzaffer, operasyon bu polisi aldığımızdan beri duruyor. Adamları daha fazla bekletemeyiz.
Efendim Barca konuşmuyor. Ne kaba sorguda ne ilaçlı sorguda.
Öğrenmemiz gereken tek bir şey var. Devletin içinde başka unsurlar da bizim peşimizde mi? Yoksa bu Barca tek başına mı hareket ediyor intikam için?
Müsaade edin öldüreyim. Operasyonu ben devralayım.
Yıllardır en ufak bir ipucu bile bırakmadan bu işi yürüttüm. Müşterilerim yurt içinde, yurt dışında, örgütler, şirketler, ülkeler oldu. Tek bir hatada biteriz.
Başka bir emriniz mi var?
Şu emniyetin içindeki müstakbel köstebeğimizi getirin. Yani Barca'nın mesai arkadaşı.
Hadi çabuk ol.
Ha, selam.
Selam.
Barca'dan bir haber var mı?
MKC ile konuşmuyor musun?
Yok diyor, kestirip atıyor. MKC nasıl?
Ha sen onun için geldin buraya ayağının tozuyla. MKC'yi sormaya.
Tamam, ben seni yalnız bırakayım. Anlaşılan senin sinirlerin gerçekten bozulmuş.
İyi değilmiş sağlığı. Yani öyle kasılmalar, bayılmalar falan devam ediyormuş. Yüksel Amir operasyona çıkma yasağı koydu ama dinlemiyor. Öyle çocukları kandırıp bir şekilde çıkıyor yine.
Kolay gelsin.
Sana bir şey söylemiyor ya. Sağlık durumuyla ilgili bir haber alırsam söylerim sana.
Sağ ol.
Hala konuşacağımdan ümidiniz var sizin ha.
Konuşana kadar buradayız.
Bir şey mi unuttum?
Merkez MKC konuşuyor. Ekrem Kuzgun'un kaçmaya planladığı kulübenin oradayız. Görüş açısı açık. Şimdilik destek birimler geride kalsın.
Komiserim destek birimler olarak 100 metre kadar geride konuşlandı.
Bir dakika, bir dakika. MKC Barca. Beni duyuyor musunuz? Tuzak, çekilin oradan. Bu profil deniz yoluyla kaçamaz. Ekrem'in babası boğularak ölmüş. Baba ölürken Ekrem de teknede küçük. Suçluluk duygusu, fobi. Bu adam denize çıkmaz. Barca, MKC beni duyuyor musunuz? Kaçın oradan, tuzak diyorum.
Aynı şeyi mi düşünüyoruz?
Bu havada denize çıkılmaz. Hava 3 günden beri böyle, yeni patlamadı.
Oğlum Haziran'da olsak bile bu havada var ya, bırak Yunanistan'ı Üsküdar'a bile gidemezsin. Tuzak.
O Naim'in kafasına ben sıkacağım.
Ben onun kemiklerini kıracağım.
Komiserim! Komiserim iyi misiniz? Komiserim iyi misiniz?
Yok lan bir şey.
Ah. Tuzakmış ha?
Poyrazköy kulübede patlama. Tekrar ediyorum. Poyrazköy kulübede patlama. Operasyonel birimler kulübenin çok yakınındaydı. Muhtemel yaralılar.
Barca? Barca iyi misin? Duyuyor musun beni? Arya, ah senle bir kez zulanızı bulmuştum. Bütün her şeyi yakmıştım kardeşim. Şimdi itiraf ediyorum, kusura bakma.
Konuş lan konuş, sabaha kadar konuş. Duymuyor kulaklarım. Sabaha kadar konuşabilirsin.
Öyle işte. Senden daha iyiyim.
Lan.
Harika. Barca çok kötü bir polis. <laughs> Hadi gel kovboy.
Saffet sen benimle gel. Hadi. Hadi hadi. Geçemeyecek mi?
Hadi Asiye gel. Amiri arayalım hadi. Müdürüm tuzak varmış. Ama merak etmeyin, herkes iyi. Şimdi birime dönüyoruz.
Aferin oğlum. Hadi geçmiş olsun. Çok şükür kimseye bir şey olmamış.
Aferin sana Beyla. Tuzağı bildin.
Bildim de ne işe yaradı. Sesimi duyuramadım ki. Komiserlerimiz beni pek ciddiye almıyor.
Onlar seni değil, telsizi ciddiye almıyor kızım.
Ekrem daha fazla kaçamayacağını farkında. Zinciri kırmak için elinden ne geliyorsa yapacak. Ve şu an etrafındaki zincir sizsiniz. MKC, Barca ve siz. Bence bu ara daha iyi korunsanız iyi olur.
Keşke yüreğin yetse de karşımıza çıkabilse. Aferin Ela. Aferin.
Baba, Poyrazköy'deki kulübe patlamış. Poliste hafif yaralılar var.
Babanı polisi tuzağa gönderdiği için ezmeye çalışacaklar. Görüş gününde sen onunla konuşursun. Hakkını helal etsin.
Babam içeride evinde gibi. Dışarısı onu basıyor.
Konuşmadı, alemde raconu büyüdü. Polisi tuzağa çekti, gölgesi uzayıp gitti. Ben buralardan gittikten sonra artık alemde iki ailenin de babası olacak.
Polisler daha da bilenecek.
<laughs> Bilensin. Bilene bilene kurşun kalemi ucu kadar kalacak. Sen merak etme. Yarın akşam o kalemi kıracağım ben.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.